Medyum'dan Tarot Kehanetleri adlı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Medyum Astrolog Şifacı Ferdi Bozduman. Bana ulaşıp benden bireysel özel danışmanlıklar almak için Instagram'dan veya Facebook'tan Ferdi Bozduman olarak ulaşıp e, menajerim Utku'dan randevularınızı oluşturabilirsiniz. Bugünkü açılımımın konusu e, çok sevdiğim Almanya'nın bir kasabasında yaşayan bir dostumun isteğini yapacağım. E, beni hiç mi sevmedi ve karşımdaki insanın vicdanı var mıydı? Bir kolektif açılım, bir zamansız zaman açılımı. E, çünkü vicdan önemli bir unsur. Ben bunu her zaman söylüyorum. E, neden söylüyorum? E, bir insanı insan yapan en önemli etmeni vicdanıdır. Onun dışında e, vicdan ve merhamet yoksa e, diğer e, kişiler insanımsı gözüken e, varlıklardır. İnsanımsı gözükürler ve doğal olarak ki e, size şöyle söyleyeyim. E, bu da e, bu insanların e, birçok e, noktasını, e, birçok e, algısını yaşayamamasına sebebiyet verir. Evet, insan bedeninde yaşar ama insan olmanın unsurlarını yerine getiremez. Bu gibi kişiler e, toplum sevgisinden, e, vicdandan, insanlıktan, e, peygamber sevgisinden çok söz ederler. E, ama bunu yaşamazlar. Bunun hatipi olurlar ve karşı tarafı bu şekilde, bu yöntemlerle e, sömürürler. E, bu yüzden vicdanlı insan olabilmek ım, çok önemli ve e, çok mühim. Ben bununla ilgili e, şöyle destelerimi de şöyle indireyim de e, bir kolektif açılım e, yapma kararı e, aldım. E, çünkü e, danışanım da benden rica edince, benim sevdiğim bir insan, değer vermiş olduğum birisi, Pagan Lenormand'ları seçiyorum. Evet. Pagan Lenormand'lardan devam edeceğim. Ve zaten bir açılım da yapmam gerekiyordu. Bugünden yapalım istedim. Ee, bütün günde yoruldum. Gerçekten yorucu bir günümdü. Bir de biliyorsunuz yasaklar kalktı. Hemen sabahın erken saatlerine aldım seansları. Ee, güzel güzel dışarıda böyle bir aha, arkadaşlarla, dostlarla e, bir kahve içtim. Sonra geldim seanslara yine devam ettim. Yemek faslından sonra filan. Evet. Pagan Lenormand'ları da şöyle alalım. Ee, spiral tarotlardan almak istiyorum. Evet. Cam açık ama umarım ses gelmiyordur. Bu saatte, geç bir saatte yapıyorum sonuçta çekimi. Bakalım bir. Niyet edebilmek çok önemli.
Oo, hemen alıyorum, hemen alıyorum. Biraz evet, üç dakikadır. Bundan sonra önce karıştırsak daha güzel olur da bu kartları hazırlasak. Ben üç tane bunlardan alacağım. Evet. Evet, son olarak açılımları baştan sona dinlerseniz nasıl ulaşacağınızı, sistemi anlarsınız. Yani daha doğru bilgiler verilir. Bir de ay yamuk oluyor, şöyle oluyor, bilmem ne oluyor. Bu kısımlara bakmayın. Benim vereceğim bilgiler önemlidir. Önemli olan doğru bağlantıyı kurabilmek. E, bu önemli. Bir de bu sizin kendi şahsınıza özel bir açılım değil dediğim gibi. E, yani gerçekten e, bu sizin kendi D N A alanınızı içermiyor. Bu bir burç yorumu gibi düşünün. Televizyonda birisinin yengeç ya da ikizler burcunu yorumladığını düşünün. Oğlak burcunu, koç burcunu yorumladığını düşünün. Bu şekilde alın. O noktada kendinize uyanları alıyorsunuz. E size şöyle söyleyeyim. Evet, aranızdaki ilişki her şeyden önce birbirinizi çok önceden tanıyor olabilirsiniz. Bu insanın sizi çok öncelerden izlediğini ve gözlediğini görüyorum. Ama burada bencilce bir yapısı da var bu insanın, ama bu insan size masum ve iyi noktalarını, şefkatli noktalarını göstermiş. O sert, o bencil noktalarını ilk başlarda göstermemiş. Buradaki kadın ya da erkek kimi dinliyorsanız. E, ve bu noktaları yapa yapa sizin güveninizi kazandırarak sizinle bir bağ oluşturmuş. Bu bağı oluşturmasıyla beraber gerçekten ilerlemeye, bir başlangıç yapmaya başlamışsınız. E, bir de şu var. Hmm, burada aslında bu çarkı oluştururken, bu güveni oluştururken geçmişten getirmiş olduğunuz bazı yaralar da var. Bu yaralar da sizi etkilemiş. Onu söyleyebilirim. Ve sonra evet, e, gerçekten birbirinize bile bütün olmak, birbirinizle yaşamınızı birleştirmek, güzel bir hayat kurmak istemiş olabilirsiniz. Belki bu insan evliydi ve belki evli olduğu için işte eşimle aram iyi değil bilmem ne, belki siz onun eşiyle, evliliğiyle ilgili hiç de öyle olmadığını, aksine çok iyi olduğunu duydu, duydunuz sağdan soldan. Göründüğü gibi olmadığını e, duydunuz. Yani size göstermediği noktaları ve yüzlerinin olduğunu, yüzünün olduğunu görüyorum. Açıkçasını söylemek gerekirse. Bu noktasından dolayı da Ee, böyle iletişimi çok kuvvetli, dili çok kuvvetli bu insanın. Bir şekilde hep sizi ikna etmiş. Hep ikna ettiğine dair e, bana e, bilgiler geliyor. Ben bir kolektif bilgisi alıyorum. Kolektiften bu derece bana bilgiler geliyor. Son derece akıllıca, stratejik yöntemler uygulamış. Belki aranızda bir para alışverişi oldu. Belki aranızda verilen sözlerin tutulmadığı oldu. Bu tilki kartı bana bunu çağrıştırıyor. Ama siz ona çok şanslı gelmişsiniz. Onun hayatında gerçekten birçok şeyi değiştirmişsiniz, iyileştirmişsiniz, düzelmesini sağlamışsınız. Onun kendini e, diri, taze hissetmesini sağlamışsınız ama siz kendiniz sadece veren olmuşsunuz. Verdiğiniz kadar alamamışsınız. Çünkü ilk başlarda çok verici, çok özverili davranmış ama sonrasında bu noktalarını sizden geri çekmiş olduğuna dair bana bilgiler geliyor. Evet, bu insanın köklerle ilgili bir sorunu var. Aile bağları, aile problemleri olabilir. Hayatında belki başka biri var, ondan ayrılamıyor. Belki bir sevgilisi var, ayrılamıyor. Yani böyle sürekli mazeretler ve şey bulan bir insan. Yani e, ba- sosyal hayatının içerisinde belki ayırdığı bir zamanı şu an arkadaşlarına ayırdığı zamanı size bile ayırmıyor. Sürekli mazeretler ve bahaneler ürettiğine dair bana e, bilgiler e, geliyor. Şöyle olunca ışık mı geliyor? Tamam, böyle alayım. Ve sizi duymuyor. Yani duymamazlıktan geliyor. Sizin duygu ve düşüncelerinize önem vermediği için tartışmalar, kötü sözler. Yani ne yaparsanız yapın, senin, sizi uyarmasına rağmen, siz onu uyarmanıza rağmen tüm sözleri e, duymamazlıktan gelmiş ve kendini düzeltmemiş, çeki düzen vermemiş. Bu da aranızda büyük zorlukların olmasına, büyük problemlerin olmasına e, sebebiyet vermiş. Yani kendinizi fırtınalı bir süreçte bir zorluğun içerisinde bulmuşsunuz. Aslında evet, o iletişimi kurmak istese aradaki problemleri çok kolay e, çözebilecek e, birisi. Bu noktada belki bu nok- insanın üzerinde var olan bir takım büyüleri, bir takım negatif enerjileri iyileştirdiniz. İyileştirmenize rağmen bu insan bencilliğine devam etti. Bana bu yönde de bilgiler e, geliyor. Evet, yoğun verilmiş emekler var, mücadeleler var. Ya burada parasal emekleri kastetmiyorum, manevi emekleri kastediyorum. Manevi olarak verilmiş mücadeleleri, e, fedakarlıkları söz ediyorum. Dişillerle ilgili bir bilgi geldi. Daha çok izleyenler dişil mi acaba? Daha çok kadınlar mı izliyor şu an? E, bilemiyorum. Daha çok onlar mı izleyecek bilemiyorum. Yani e, dişillerin burada kendini çok tükettiğini, heba ettiğine dair bana e, bilgiler e, geldi. Ya konuşamıyorsunuz, biz olamıyorsunuz. Yani bir şeyi paylaşamıyorsunuz. Mesela çok az kitap okuyan insan var artık. Çok az kaliteli film izleyenler var. Çok az sanattan anlayanlar var. Ben kendim çok sanatla, felsefeyle, sosyolojiyle çok aşırı ilgilendiğim için Ee, yani atıyorum size bir film izliyorsunuz, onun üstünde konuşamıyorsunuz. Bir müzik dinliyor, dinliyorsunuz, onun üstüne konuşamıyorsunuz. Mesela ben partnerimle bir müzik üzerine üç saat konuşabilirim. Bir kitap üzerine saatlerce konuşabilirim. Ama siz bunu yapamıyorsunuz. Yani bir şeyi konuşamıyorsunuz. Herhangi bir şeyi, bir beraber e, yediğiniz yemeği bile konuşamıyorsunuz açıkçası. Tadını, damağını paylaşamıyorsunuz. Pay, anlaşılma sorunu var yani. Evet, karakterler var. Karakterler değişmiyor. Ee, bir taraf bir tarafa gereğinden fazla açık dürüst, bir taraf bir tarafa gereğinden fazla kapalı ve otoriter. Ee, ama e, verilen mücadelelerin, bunları en son yorumlayacaktım ama e, verilen mücadelelerin hmm, şimdiye kadar hep boş olduğunu gösteriyor ama evet, bu insan sizi sevmiş. Size karşı bir e, sevgisi, bir e, durumu e, olmuş, sizi sevmiş, e, sizi arzulamış ve sizinle size karşı gerçekten derin bir sevgisi olmuş. Odağında olmuşsunuz. Ama e, ama sonrasında e, bir şeyler aranızdaki o düzeni, o sistemi e, bozmuş yani. O sevgide ki o sevgide krizlerin e, çıkmasına, sorunların çıkmasına problem olmuş. Zorluklar yaşamanıza ve o zorlukları yaşamanızla beraber bir şeylere ne kadar emek verirseniz verin, onun çözümünü bulamamaya başlamışsınız ama halen bitmiş de olsanız bilinç altında bir, bu insanın bir sevgisi var. Ama bu insanın belki parasal hırsları, belki e, şeytani hırsları, yalancılık hırsı daha ağır basmış gibi geldi bana. Bağları da koparamıyorsunuz tabii bu arada. Anahtar kartı az önce bir kartlı da gelmişti. Şurada da gelmişti. Farklı anlamda gelmişti. Evet, şu an bu kapı kapalı gözüküyor. Belki sizi bir takım yerlerden engelliyor. Belki bir iletişim kuruyorsunuz, bir kopuyor, bir var ve bir yok arası. Belki onun etrafından birilerinden haber almaya çalışıyorsunuz. Belki sosyal medyadan, belki başka mecralardan. Ama evet, iyileştirilmesi lazım. İyileştirilmesi gereken noktalar var. Sizin de iyileştirilmeniz lazım. Sadece onun değil, sizde de çalışılması gereken nokta ve problemler olduğunu ben e, görüyorum. Vicdanı var mıydı? Yani evet, sizi sevmiş. Vicdan kısmı için ben burayı ayırdım.
Size karşı çok vicdansız davranmış. E, yani kalbinizi o kadar derinden çalmış, o kadar derinden ele geçirmiş ki istediğim her şeyi yapabilirim demiş ve siz çaresizce ve tükenmiş bir şekilde e, çaresiz hissetmişsiniz. O zaferini ve şevkini yaşarken kendi hayatında size her seferinde mutluluğu yaşarken sizi mutsuzluğa hüküm etmiş. Evet, bazen vicdan, bazen o melek onun bazı noktalarına dokunmuş, vicdanı ara ara gelir gibi olmuş ama o içindeki kötülük o kadar ağır basmış ki bir şeyler durgun olsa da o sizi emmiş emiş. Bakın koca bir insan yutmuş gibi, bir hayvan yutmuş gibi piton yılanı görüyor musunuz? Yani o kadar şey. Evet, yani ve umutlarınız falan gitmiş bir durumda. Ama bir şekilde de evet o merhametli iyi noktasını, o e, ne derler? Düzgün noktalarını, o centilmen, o kibar, o zarif noktalarını e, göstermeye oranın, pardon karıştırıyorduk. Kartlar karışmasın, göstermeye çalışmış. Evet, e, zorluklar yaşamışsınız. E, evet, zaman zaman vicdan muhasebesi yapmış ama vicdanını diğer etrafında gösterdiği o kadar iyi niyetten söz ediyor, o kadar insancıl olaylardan söz ediyor, toplum bilincinden söz ediyor, sevgiden, insanlıktan söz ediyor ama bunları buradaki insan yaşayamıyor. Yaşamasına da izin vermeyen bir takım enerjiler var. Yani hiçbir şekilde bu insan empati kurmayı bilmiyor bir defa sizinle. Empati kurmayı bilmemesinin sebebi de hiçbir zaman kimse onunla belki de empati kurmamış. Belki çok yaralı bir çocukluk geçirmiş. Bu noktalardan dolayı kırıcı, bencil, her şey benim kontrolümde olmalı gibi e, davranışlarda bulunmuş diyeyim. Ama vicdan muhasebesi çalışacak. Bu insan bir takım şeylere e, maruz kalacak. Buradaki kişi eril ya da dişil bir takım şeyler yaşayacak ve anlayacak ki siz onu gerçekten çok sevmişsiniz ve değer vermişsiniz. O noktada sizinle belki bir iletişim kurmak isteyecek ama gördüğünüz gibi kalabalık bir ortamda parasal bazı olaylar, parasal bazı çıkarlar var, ailesel bazı çıkarlar var. Bunları simgeliyor, bunları e, görüyoruz. Bunlar onun doğru ve bilinçli adımlar atmasına izin vermiyor. Yani e, evet zaman zaman e, gerçekten vicdanlı davranması gerektiğini düşünmüş ama o noktalarda yine çok gaddarlıklar yapmış bilmem ne. Bir de sözleriyle sizi gerçekten çok güzel etkilemeyi e, becerebilmiş. Bu noktalardan bana e, bilgiler e, geliyor. Bu noktaların bilgisini alıyorum. E, bana ulaşıp benden bireysel özel danışmanlıklar almak için Instagram'dan Ferdi Bozduman, Facebook'tan Ferdi Bozduman olarak menajerim Utku'ya ulaşıp e, seans için randevu oluşturabilirsiniz. Tarot, yıldızname veya doğum haritası seanslarıyla olayları teşhis etmek için efendim. Allah'a emanet olun. Beden, beyin ve ruh bütünlüğüyle sevgiyle kalın.